Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulallah, meded ya Meşayihina. Destur maşallah fazla sen Şeyh Muhammed Adil Hakkani meded. Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. يثبت الله الذين آمنوا القول الثابت في الحياة الدنيا والآخرة ويضل الله من يشاء. Allah Azze ve Celle böyle buyuruyor. Allah istediğini doğru yolda sebat üzerine kılar. Bu sebat demek doğru yolda kalmak demektir. O yoldan çıkmamaktır. Verdiği sözden ayrılmamaktır. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, yaptığınız amel az, az olsa bile daim olsun, sebat üzerine gidin. Fazla yapıp da ondan sonra usanıp bırakmayın. O vakit sözünüzden dönmüş olursunuz, yoldan çıkmış olursunuz. Bu mühim şeydir. İnsanoğlu, Allah muhafaza etsin, yaşadıkça ne olacak, başına ne gelecek bilmez. Çoğu zaman kendini bir yola koymuş olur. Ben bu yolda bütün hayatım böyle gidecek diye zanneder. Ama bazen işte nefistir, şeytandır, dünya şeyleri onu kandırıp o yoldan başka yola atar. Ona kötü olur. O insana iyi olmaz. Onun için Allah Azze ve Celle'nin bizi yolda sabit kılması için devamlı gayret etmek lazım. Gayret edip bu yolda sebat üzerine kalmak mühimdir. Her şeyde bu mühimdir. Harpta da işte harpta savaş olduğu vakit kaçan, savaştan kaçan, onun günahı çok büyük bir günahtır.
Çünkü bir kişi bütün orduyu hezimete uğratır. Biri kaçınca ötekisi de bakacak, ötekisi de kaçacak derken bütün şey savaş kaybetmiş olur. Onun için bu harpteki o da yani adam öldürmek kadar, zina yapmak kadar, içki içmek kadar onlardan da daha kötü bu sebat etmeyip de kaçan harpte o kadar kötüdür. Bu biz de bütün hayatımız cihad, büyük cihattayız. Harpte kaçmak küçük cihattan kaçmaktır. Bu daha o kötü, bu da aynı şekilde kötüdür. Çünkü şeytana yenilmiş oluyorsun. Sen yenilince başkası da sana bakıp o da aynı şekilde bu böyle yaptı ben de yaparım diye insanları helak olmasına ne vesile oluyorsun. Onun için sebat mühimdir. Fazla bir şey yapma. Sen sebat et. Doğru o yolda sebat et. Yapabildiğin en azını yap ama sakın yoldan ayrılma, geri kalma. Sen helak olursun, başkasının da helak olmasına vesile olursun. Çünkü ahir zamanda yaşıyoruz. Çoğu insan o kadar dünya insanları meşgul etmiş, o kadar hakim olmuş dünya onlara ki en ufak bir iyilik olsun onu istemiyorlar. İstemiyor şeytan ve nefis, heva, dünya. Onu meşgul ediyorlar. Bir bakıyor yoldan çıkmış, başka ters istikamete gitmiş. Allah muhafaza etsin. Allah yardımcımız olsun. Bu günlerin zor vakitte yaşıyoruz. Ne kadar zor olursa o kadar ecri de büyüktür. Allah vereceği ecir çok büyüktür sebat eden için. Allah bizi sabit bıraksın bu yollarda, verdiğimiz sözün üzerine duralım inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.